Çok üzgündüm ya.
Evet.
Evet.
Şöyle fotoğraf alalım.
Çok şıksınız abi bugün.
Setten geldim.
Hayırlı olsun.
Abdullah Oğuz Mezarlık.
Aa, çok güzel.
Dijital kanala. Çok keyifli bir iş yapıyoruz.
Nasıl abi konusu?
Kadın cinayetleri üzerine. Abdullah o konuda kriminal konusunda uzman zaten. Çok keyifli çalışma yapıyoruz. Birce Akalay oynuyor başrolde.
Bu evet.
Ben de İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısını oynuyorum.
Çok, bu set kıyafetiniz mi yoksa çok şık gördük de size.
Yok, bu normal benim kıyafetlerim.
<laughs> Çok güzel abi.
Nasıl peki? Özellikle dizi kabul etmenizdeki neden neydi? Kadın cinayetleri, kadın haklarını savunması o bakış açısıyla yapıldığı için ne söylemek istersiniz?
Evet, kesinlikle. Tamamıyla biliyorsunuz son yani dönemimiz zaten günümüzde had safhada böyle bir şey var. Ve tabii bundan her milletimizin insan, dünya vatandaşı, <laughs> dünya insanı bundan rahatsız olması gerekir ve bu hakları savunması gerekir. Bu anlamda da bu seçim bu yönde oldu benim için. Hani
Nasıl? Anladım. O anlamda hani manevi bir tarafı da oynamak herhalde daha bir keyif katıyor.
tabii çok büyük bir destek gibi bir şey bu. Zaten Abdullah Oğuz'u çok severim. Uzun zamandan beri karşılaşma fırsatı da bulmadık. O konuda da çok keyifli oldu bu.
Siz uzun zamandır ara mı vermiştiniz? Sizi pek dizilerde göremiyorduk. Özel bir nedeni, sebebi mi var?
Heyecan verici yok, özel bir sebebi yok. Heyecan verici bir şey yok şimdiye kadar. Hani eğer komedi ise en iyisini yaptık zamanında. Zaten biliyorsun televizyonda da birçok şeyler biliyorsunuz.
Avrupa yakasıyla değil mi?
Çok artık televizyon bilmiyorum kaldı mı ondan da <laughs> hani şüpheliyim. Bu anlamda bu iş çok keyif verici. Teşekkür ederim. Salim kolay gelsin. Arkadaşlar görüşürüz.
Şeyi soralım. Onun harici hani emniyet müdürünü oynuyorum dediniz.
Nasıl
Role nasıl hazırlandınız? Yani neler okudunuz mu? Bir şeyler mi yaptınız?
Tabii kriminal üzerine bayağı bir şeyler okudum.
nasıl bildiğimiz bir emniyet müdürü şeklinde mi yoksa hani daha sonra nasıl yani mesela anlatırsak?
Daha sıra dışı. Daha sıra dışı. Daha Avrupa'yı diyeyim size.
Avrupa.
Genelde sizi hani biz komedi dizileriyle daha fazla tanıdık.
Hı.
Hani
Aslında çok enteresan bir şey söyleyeyim. Aslında ben Yalan Dünya'da oynayana kadar hiç komedi oynamadım hayatımda.
öyle mi? <laughs> Çok iyi.
Her zaman özellikle devlet tiyatrosunda hep dram oyuncusuydum. Ama biliyorsun hani bir şey öyle görününce hep öyle zannediliyor ya, öyle oluyor.
Siz hangisini daha çok eğlersiniz? Hani genelde sokakta hayranlarınız hani soruyorlar mı niye komedi yapmıyorsun gibilerinden
Duruma göre. Onu diyorlar tabii haklı olarak. Ama bu sırada tabii insanlarımız da çok gülmeye ihtiyacı olduğu için
beklenti var tabii.
Evet.
bütün dünyanın buna ihtiyacı var ama bence en çok Türkiye'nin ihtiyacı var. Çok iyi bir şey olursa ama çok zevkle oynarım.
Şunu da soralım. Geçtiğimiz günlerde Gülse Birsel'in bir paylaşım vardı. Yüksek gelen elektrik faturalarından dolayı. Akabinde sanıyorum tam rakamı telaffuz edemiyorum ama Gonca Vuslateri de ona karşılık olarak o meblağın yaklaşık 250 TL az parasına ben oynuyordum dedi. Öyle bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Hani o günkü şartlar açısından yani kaşe ücreti olarak neler söylemek istersiniz? O dönemdeki hani oyunculuk ücretleri daha mı azdı? Bir göndermede bulundu çünkü Gülse Birsel'e Gonca Vuslateri.
Yo, herkesinki çok normaldi valla. Herkesinki çok Kendi geçmişine göre çok doğru orantılıydı. Hiç o konuda hele Gülse o konuda asla şey yapacak insan değildi.
Yani Gülse Hanım o anlamda bir hak yediğini düşünüyor musunuz o dönem? Çünkü siz de uzun dönem çalıştınız.
Yok.
Ücretlerini alamamazlık konusunda.
Hiçbir problem olmadı. O konuda Gülse zaten asla yapmaz böyle bir şey.
Anladım. Normal piyasa şartlarında o zaman ücret aldınız değil mi?
Tabii ki, tabii. Kesinlikle daha üstü bile olabilir. Altı değildir ama.
Gonca Hanım'ın çünkü öyle bir çıkışı oldu. Biraz da şaşırdım.
Onun çıkışı tabii beni aşar.
<laughs> Anladım, o cevaplasın diyorsun.
<laughs> Tabii aynen.
Peki sağ olun.
Abi son olarak şey söyleyeyim. Ayakkabı çok has İspanya'dan değil mi?
İspanya'dan. Madrid.
Aa, ne güzel.
Topukları falan çok şey abi.
Tabii Madrid. Bu şey ayakkabısı.
Madrid'den aldım.
Flamenca ayakkabısı normalde.
Oradaki seyahatten aldınız.
Aynen. Tabii Madrid seyahatinden.
Çok teşekkür ederim.
Sever misiniz? Hani öyle İspanyol danslar falan böyle hiç denediniz mi?
Çok severim. Tabii.
Yapar mısınız?
Ha, yapmayı sevmem.
Hayat evet.
Seyretmeyi severim.
Seyretmeyi. Peki sağ olun. Teşekkür ederim.
Zaten kız arkadaşımın adı Flamenca.
Başarılar. Öyle mi?
Öyle mi?
<laughs> Çok iyi.
Dansçı, evet.
Sağ olun, iyi
Hoşça kalın.
Sağ ol abi.
günler.
Görüşürüz.